Herkese günaydınlar arkadaşlar. Size 5 Mayıs Pazartesi sabahından sesleniyorum. Ben Caner Erdem. Beraber vlog, eğlence tarzı şeyleri biriktirebileceğimiz bir platform, beraber eğlenebileceğimiz bir alan yaratmaya çalıştım. Yani bu kanalı açma sebebim buydu. Yani beraber vakit geçirelim, eğlenelim, deneyimleyelim vesaire. Birçok şey yapalım. İşte hani doğaçlama olarak hani her şey doğal haliyle tanımanızı istiyorum beni. Hani doğal ortamın işte şuraya geçip şöyle şöyle anlatmaktan ziyade işte beraber vakit geçirerek beni tanıyın. İşte şu, bu falan filan sıkıcı bence. Daha güzel vlogların içinde, arkadaşlarımın arasında vesaire tanımanızı düşünüyorum. Böylelikle bir yola girdik. Yani heyecanlıyım. İlk vlogumu çekeceğim. Yani açılar vesaire falan filan hiç yani anlık, her şey anlık, doğaçlama. Hani spontane, her şey spontane oldu yani bir nevi. Çünkü hayat çok kısa ve her şey her an olabilir. Hani şu an hazır bile değilim yani karşınıza geçerken, öyle diyeyim size. Hani yüzüm gözüm şiş. <laughs> Bu nasıl bir YouTuber'lık? Hani her şey mükemmel olmak zorunda değil hayatta. Yani başladık bir yola. Bugünlük bir sürü işimiz var bugün. Yani bir sürü işimiz var derken benim bugün quizim var saat 1'de. Yani quiz'e çalışacağım. Sabah kalktım. Saatin kaç olduğunu da bilmiyorum bu arada yani. Alarm da çalmadı. Bir mutlulukla kalktım çünkü bugün vlog çekeceğim diye. Yani kusura bakmayın sesim de çok iyi. Hani değil, sabah yeni kalktım. Ne kahvaltı ve heyecanla o şeye girdim. Hani şimdi çalışmamız gereken quizimiz var. Ben ufak vitaminlerimi içeceğim. Ondan sonra başlayacağız. Böyle bir giriş yapmak istedim videoma. Videonun ileriki zamanlarında ne olur bilmiyorum. Bunları birleştireceğim tabii ki. Hani ilk giriş böyle olsun. Ondan sonra yani saat 10'a kadar vaktimiz var evde. Yani şu an saatin kaç olduğunu dahi bilmiyorum. Şimdi yavaş yavaş başlayalım. Halledelim. Dün akşamdan kalma bir dağınıklığım vardı. Onu toplayacağım. Vesaire. Başlayacağım sonra yani. Şimdi sizi öpüyorum. Sağlıcakla kalın. Zaten bir dakika sonra tekrar açacağım. <laughs> Dağınıklık dediğimde çok bir şey yoktu arkadaşlar. Şöyle bir masam dağınık. Bir proje falan hazırladım. Bir programım vesaire var. İşte buralar dağınık. Bir çıkmak zorunda kaldım evden hızlıca dün. Buraları toplamam gerekiyor. Ondan sonra zaten hani tableti şarj ederiz. Onunla beraber çalışırız bir nevi. Şimdi şöyle ben burayı bir temizleyip geleyim. Evet arkadaşlar, şimdi yanıma giderken de almam gereken eşyalarım bunlar. Bunları çantamıza yerleştirelim. Bu çantayı kullanıyorum. Çok severek kullanıyorum. Şimdi bunları beraber yerleştirelim.
Ay, açının nasıl olduğunu bilmiyorum ama ışık güzel. Onu biliyorum. Şimdi çantamıza yerleştirelim. En önemli şey projeyi unutmamak için yapıyorum bunları. Apar topar çıkmak zorunda kalırız. Sonra projeyi unuturuz.
Proje çantama sığmıyor ama hiç önemli değil. Yani daha almam gereken ne var? Şöyle bir powerbank alıyorum. Yanıma mecbur. Bitmiyor. Ya bitiyor çünkü. Projeyi en son da koyabiliriz. Kimliğimi düşürdüm. Dün bir çanta kullanıyordum. Kimliğim, kredi kartım. Onu da şöyle koyduk. Burada ne varmış? Pardon, bir bakıyorum. Para çıktı. Koyduk. Bunu da şeyde koyduk. Şu bozuldu bu arada arkadaşlar. Sizin de başınıza geldi mi bilmiyorum ama şu benim bozuldu. Yani ay şu tişörtün haline bakın. Şunu da koyalım. Benim telaşlı bir pazartesi sabahım yani. Zor oluyor. 10 liramız varmış. Yani bunları bulmak da zor oluyor arkadaşlar. Ben çıkmıyorum gibi oluyorum da şu an. Heh. Alışacağız. Yani şimdi okul kartımı da bulayım. Yani onu da koyduk. Şimdi kulaklı çantama koymuyorum. O gözümün önünde duracak. Sınav için şöyle bir kalem cart curt almam gerek. Var bunun içinde her şey. Güneş gözlüğümüz olmazsa olmaz güneş gözlüğümüz. Ve tam anlamıyla bitti mi bitmedi bir tane şey atacağım. Siz söyleyin. Islak mendil çok önemli. Islak mendil gerçekten önemli bu arada. Açıyı ayarlayamadım mı diye düşünüyorum şu an. Projeyi şöyle yaparsam bir şey olmaz. Projeyi şöyle yapıp koyacağım. Yani bu çantalar güzel ama yani bu çanta tipi güzel. Yani her şeyi alıyor. Mesela projeyle sığacak. Mecbur sığacak. Yani sığması gerek. Yani şöyle koyamıyorum yani. Bunu böyle sığmıyor. Şöyle yine böyle deneyeceğim, olmuyor. Şöyle yapıp şöyle şeylerin arasına koysam ürünlerin şimdi gayet olacak gibi gözüküyor. Bu buraya sığması gerek çünkü çıkartıyorum şu an. Yani arkadaşlar çıkartmak zorunda kalıyorum daha doğrusu. Bunu çünkü böyle sığdırmam gerek. Aralarına da şeyi koyacağım. Cüzdanımı, ıslak mendili tehlikeye atmak istemiyorum ama dosyalı zaten. Powerbank'i, şunu, bir de bunu attık gözlüğü. Kapanıyor mu bakalım. Kapandı. Zaten hani açık olsa bile şunun şöyle bir özelliği var yani. Şunu taktığınız an düşecek hiçbir şey yok. Böyle çantamızı hazırladık. Yani bu parfüm kutum dediğim gibi eskidi. Bunu atacağım. Böyle arkadaşlar çantamızı da hazırladık. Aynadan arkadan çıkamıyorum, haberim yok. <laughs> Böyle yiyin, uyuyun. <laughs> Etiketlerini vesaire demeyeceğim. Yani bu benim en rahat ev tişörtlerim. Yani bol. Yani tam evlik yani ev ortamılık. Öyle diyeyim arkadaşlar. Çantamızı hazırladık. Bu dakikada böyleydi. Bilmiyorum, şimdi birazcık ders çalışma operasyonlarına geçeceğim. Ondan önce bir vitamin işim falan var. Öyle.
Arkadaşlar burası benim vitamin köşem gibi bir şey yani. Burada ben vitaminlerimi içerim. Yani bir tane vitamin bitti ama ya. Onu almam gerek. Kullanın. Ne de eksiğiniz varsa vitamin kullanın. Tabii ki doktorunuza danışın. Bu da böyle içtik. Yani şu elimize bir kolonya sıkalım. Ay gerçekten mis gibi kokuyor kolonyalar. Böyle arkadaşlar vitaminlerimizi sabah kullanalım. Yani aç karnına alacağım şeyler bunlar benim zaten. Öyle diyeyim size. Yani şimdi kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kaldı ne işimiz şu gözlük parlamasın. Bu arada gözlük kullanmıyorum ama şu an sabah olduğu için <laughs> yüzüm gözüm şiş.
Gözlüğü o yüzden taktım. Şimdi an itibariyle ya tam toplayamadım bu arada <laughs> arkadaşlar, ona vaktim yoktu. Ama daha sonra ben şimdi ders çalışmaya başlayacağım. Yani chapter'larımı tekrar edeceğim. Son 4 chapter'ı tekrar edeceğiz beraber. Yavaş yavaş, hızlı hızlı. Yavaş yavaş diye bir şey yok. Hızlı hızlı yapacağız. Ondan sonra çünkü son 9.30 gibi hazırlanmaya başlamamız gerek ki saat 10'da çıkabilelim. Yani şimdi çalışmam gereken şeyleri göstereceğim size. Çok kısa.
Evet arkadaşlar, şimdi size ne çalışacağımı göstereceğim. Dersim bu. 8 tane chapter var. Quiz'e giriyorum, unutmayın. Şu 4 chapter ağırlıklı olarak sorulacak diye biliyorum. Çünkü bunları yeni işledi. Bunlar vizemize dahildi. Şimdi ben bu 4 chapter'ı çalışa durayım. Ondan sonra saati hemen görelim. 8.30'muş. Benim 9.30'a kadar vaktim var. Yani hadi bakalım, bir saatte bunları tekrar etmemiz gerek. Oynatalım bakalım. Yani öyle düşünüyorum. Bunları da yolda göz gezdireceğim. Yani bunları bir de telefona aktarmam gerek. Of, bir sürü iş var ama olsun. Bunlar tatlı şeyler.
Evet arkadaşlar, ben şu an bitirdim ders çalışmamı. Saate bakalım beraber. Yani kaçta bitirmişiz? 9.23. 9.23'te bitmiş an itibariyle. Yani dediğim gibi 4 chapter'ı tekrar ettim. Yani şimdi yavaş yavaş hazırlanmaya geçeceğim. Çünkü okula geç kalmak istemiyorum. Çünkü quizim var. Buna geç kalamam. Şimdi bir hazırlanalım, bir kendimize gelelim. Yani saat 10'da da evden çıkacağım. Süre arttırdım zaten. Rahat rahat hazırlanabiliriz.
Şimdi dişlerimizi fırçalayalım. Hızlıca elimizi yüzümüzü yıkayalım. Bir kendimize gelelim. Yani onu yapalım. Yani dişlerimiz şimdi çok güzel bir şekilde beyazladı. Diş çok önemli arkadaşlar. Diş sağlığınıza önem verin. Benim dişim gerçekten bu konuda bad bad bad. So sad. Yani öyle diyeyim. Şimdi yüzümüzü yıkayalım. Yani şu diş fırçamı bırakıyorum. Şu boyun bölgemizi özellikle ben haldır küldür yıkıyorum. Gördüğünüz gibi hiç acımadan. Haldır küldür yıkayayım. Ben şimdi yıkayayım da geleyim. Siz şöyle. Şimdi arkadaşlar ben cildimi yıkadım. Şimdi arkadaşlar cildimi yıkadım. Bir kendime geldim ama üstümde battı. Her zaman yıkayınca böyle oluyor. Yani şimdi bir kurulayalım. Bir şey yapalım. Bir hazırlanalım. Kendimize gelelim. Arkadaşlar benim cildim hassas. Bilginiz olsun. Her an her şey olabilir. Niye buram böyle kızardı etti boşu boşuna demeyin. Hani ben de anlamıyorum. Güneşe de alerjim var bu arada. Hani antibariyle. Güneş mevsimindeyiz. Onlar kızarıklıklar geçecek. Merak etmeyin. Şöyle bir nemlendirelim cildimizi. Şu nemlendirici aşırı rahatlatıyor beni. Sabahları direkt güneş kremi de sürüyorum. Nemlendirici de sürebiliyorum. O değişiyor. Bunu hızlandır. Birazcık çeksin, ondan sonra güneş kremine geçeceğiz. Hızlıca güneş kremine abanmaca. Güneş kremsiz dışarı çıkamıyorum. Sürün gitsin. Bol bol. İlk defa kameradan bir şey yapmaya çalışıyorum. Aynam arkada da. Şöyle bir güneş kremi de sürün gitsin. Uğraşmadan. Bu beyazlık hiçbir şey bırakmıyor bu arada. En güzelliğini hızlı çekiyor. Yani 5 dakika sonra Tertemiz bir şekilde emecek. Siz daha iyi göreceksiniz videoda da. Hani ben göremiyorum. Çok dibinize de girmek istemiyorum açıkçası. Şöyle yaptıktan sonra bu şimdi hızlıca emiliyor, çekiliyor, bilginiz olsun. Bundan sonra ben bir kombin ayarlayayım. Görüşeceğiz. Daha durun. Kombini de beraber ayarlayabiliriz ama benim hiçbir planım yok. Ben bir dolabıma bakmam gerek. O sırada güneş kremi şu parlaklığı gitsin.
Şimdi ben kombinime karar verdim. Hemen gösteriyorum. Çok basic. Her zaman her zaman diyorum. Beyaz tişörtüm. Bir de altına şöyle bir pantolon giyeceğim. Bu renk. Yani onun üstüne kot ceket atabilirim. Kot ceket atabilirim. Hava sıcak gözüküyor şu an. Yani ama kaç derece olduğunu bilmiyorum bu arada. 2 dakikada bakalım. Belki akşama kalırsak hani soğuk muğuk o 25-26 derece. Ya biz yanımıza alalım. Yanımızda kalsın. Öyle yani alalım bir ceket yani ne olur ne olmaz diye düşünüyorum. Şimdi ben hızlıca bir giyineyim. Ondan sonra geleyim. Evet arkadaşlar, kombinim böyle oldu. Yani şöyle bir kombin basic. Hani bunu böyle tercih ettim. Şimdi ben bir odayı toparlayayım. Yani ondan sonra bir saçımı yapayım. Bir şeyler yaparız yani. Şu anlık böyle durum. Değiştirmeyi planlamıyorum. Böyle kalacağım. Böyle.
Evet arkadaşlar, şimdi böyle bir hazırlandık. Yani saçımı yaptım. Ufak bir etraf toparladım. Yani şimdi şöyle birazcık hani bilirsiniz kolye falan. Aksesuar takalım. Hızlıca. Çıkacağız, saat 53 geçiyor. Niye takamadım? Heyecandan. Allah Allah. Şöyle takacağım. Taktık. Şöyle içine de atabilirsin. İçine de o. Ne yapmak istiyorsan. Onun takımından bir tane bileklik. Şöyle. Şimdi bunu da takamam ben. Taktım. Şöyle bir tane setim var. Taktım. Bir yüzük. Şurada boş kalmasın. Saat takalım buraya. Bir de onun yanına ufaktan şöyle bir şey serpiştireceğim. Şu tarafa atacağım ki şöyle dolsun kolum. Aynen bu böyle. Aa, şu saati yeşil yapalım. Şey olsun. Şimdi böyle taktık takıştırdık bir nevi. Şimdi zaten bunun kolları böyle. Şöyle bir aynama bakayım. Biz geç kalacağız. Biz okula geç kalacağız diyen kadınlar gibi.
Saçım dalgalı mı? Anlamadım. Böyle bir saçım var yani arkadaşlar. Saat 54 geçiyor. Biz çıkalım yavaştan. Yaptık. Almam gereken bir şey daha var. O tamam da düşürmüşüz yere. Şöyle. Hallettik kendimizi. Şimdi yapmam gereken bir şey daha var derken çantanın içine atmıştık ya gözlüğümüzü. Şöyle bir gözlük alacağım. Ama bu gözlük inanılmaz derecede lekeli mi? Şu halleder ya. Bakayım. Benim bir tane olacaktı gözlük silme mendilim de şu an bulamam onu. İmkansız. Şöyle gözümüze taktığımızda harika oldu. Şimdi bunlar ilk parfümümüzü sıktık. Çantamız hazır. Projemizi zaten koymuştuk. Son kontrollerimizi yapalım. Hazır, hazır, hazır. Let's go, let's go, let's go. Biz şimdi hazırız. Let's go. Gidelim bakalım ne var ne yok. Bu da ters ışık. Şimdi hazır olduğumuza göre şimdi
Okumam gereken PDF'leri almadım. Şu an aklıma geldi. Şimdi ben onları alayım. Hemen hızlıca tabletimden oturdum. Hızlıca onu.
hızlıca notlarımı dışarı aktarıyorum. Yani bunları yolda okuyacaktım. Unuttum itibariyle ama şimdi çıkmadan aklıma geldi Allah'tan. Hızlıca aktarıyor.
Arkadaşlar şimdi notlarımı hızlı bir şekilde aktardım hepsini. Hepsi telefonuma geçti. Şimdi telefonumdan okuyacağım. Yani yolda. İşte metrobüste falan filan. Şimdi evden çıkalım hep beraber. Evet arkadaşlar, an itibariyle evden çıktım. Yani geç kalmayacağız. 13 geçiyor. 3 dakika geç çıktık. Bir sıkıntı yok. Şimdi yolda yürüyorum. Kulaklarımı taktım. Müziğimi dinleyeceğim. Yani görüşürüz.
Şimdi arkadaşlar metrobüse geldim. An itibariyle yani basalım ve geçelim. Yani yoksa biz geç kalacağız.
Evet arkadaşlar, ben şu an metrobüsten indim. Okumam gereken slaytları okudum. Yani ondan öncesini hızlı bir tekrar yapacağım demiştim zaten. Hızlı bir şekilde tekrarımı yaptım. Şimdi Marmaray'a geçiyorum. Şu an Kadıköy'deyim.
Şimdi inelim.
Durum güncellemesi yapayım dedim. Marmaray'ın gelmesine 5 dakika var. Yani Gebze'ye bineceğim. Onu bekliyorum. Onu beklerken müziğimi dinliyorum. Güneşin tadını çıkarıyorum. Güneşe alerji var ama alıştırmam gerekiyor bir yandan da yani kendimi. Bu aylar beni çok zorluyor yani özellikle. Böyle bir durum güncellemesi. Arkadaşlar şimdi ben yani an itibariyle okula gelmiş bulunmaktayım. Şimdi arkadaşım projeyi yetiştirmeye çalışıyor. Yani o son dakikaya bırakır her şeyini. Nedense ben de bilmiyorum. Şimdi onu alalım kırtasiyeden. Ondan sonra quizimizi çalışacağız ve oraya geçeceğiz. Yani tam anlamıyla bilmiyorum ne yapacağımızı. Şimdi kırtasiyeye gidelim bakalım ne var ne yok. Haberleşelim. Ayarlayalım kendimizi. Ondan sonra sınıfa geçmemiz gerek. Yani şimdi <laughs> projeyi son güne bırakan kişi son gün.
Yaşasın yaşasın. Pişman değilim.
Her şey hazır mı? Her şey çıkartıyor.
Evet, çıkarttırdım şu an her şeyi.
Bakalım projesinin güzelliğine. Abart.
Evet. Hocanın ünvanına kadar yazmış.
Her şey, her şey.
Her şeyini almış. Çok güzel bir proje olmuş arkadaşlar.
Yalan.
Kimse yapamaz bunu.
Yalan.
Benimki o kadar özensiz ki şu çantanın içinde.
Sen içini aç bakayım bir. İçini aç, ondan sonra gör.
Ne?
Özen yazıya bak.
<gasps> Bu kadar güzel bir yazı olabilir mi?
Çin yazısı.
Şöyle üstten bir gösterelim.
Çin yazısı.
Çok güzel. Sen bir de benim yazımı gör. <laughs> Sen bir de benim yazımı gör.
Senin yazın güzel.
Yani. Arkadaşlar anlık bir gelişme. Burada quiz'e çalışmayan bir kişi duruyor.
Yaşasın.
Şimdi hemen ona böyle hap bilgileri verip sınavdan nasıl 90-100 alınır? Oynat bakalım yapacağız. Yani. Bu arada zor bir sınav olacak.
İnşallah. İnşallah.
Yani.
Evet öyledir bu arada.
Evet. Arkadaşlar burası idari kat olduğu için benim burada konuşmam yasak.
Yasak.
<laughs> Benim yasağım var bu katta.
Yalan.
Daha sonra haberleşeceğiz.
Dışarıda.
Arkadaşlar beni uyardı. Ben bunu yan çekmek zorundayım. Dik çekmişim. Şimdi ilk defa boş bir asansöre bindik. Gidiyoruz. Yani. Feed çeklerimiz böyle. Gidiyoruz.
Yataktan yeni kalkmışım.
Yataktan yeni kalktık. O sırada benim vlogların yalanları. O sırada benimle hazırlanın kısmı.
Sandalye geliyor.
Arkadaşlar biz ChatGPT soru yazdırmış Nurcan, onunla çalışmaya çalışıyoruz. Asla bilmiyormuşuz. Yeni öğrendik. Arkadaşlar biz quiz'e giremedik. Çünkü ders işledi beyefendi. O yüzden kaldık böyle. Yani bekliyoruz quizimizi. Son güncelleme böyle. İnşallah girdiğimiz zaman nasıl geçtiğini öğreneceğiz. Hoca çok zor olacak dedi, bakalım. Arkadaşlar biz sınavdan çıktık. Sınavımız gayet güzel geçti. Ama şüpheli bir yanı var. İnşallah olmuştur. Zaten sınav sonuçları böyle bir 2 saat sonra açıklanıyor. Böyle bir sıkıntısı var bu hocanın. Yani her şeyi her an yapıyor. Ama bakalım günümüzün devamında nasıl bir rol oynayacağız bilmiyorum.
Bugün kalkmışım.
Şu an açlıktan ölmek üzere olduğum için biliyorsunuz ki kahvaltı edemedim hala daha. Kahvaltı etmeye gidiyoruz. Günün ilk öğünü. Ama ondan önce Nurcancığım bana zoraki mecbur bıraktı.
Saat 4. Ne?
Mecbur bıraktı. Allah razı olsun. Çubuk kraker yedim. O olmasa ben bayılacaktım bu arada.
Aa, evet. Bayılacaksın çünkü yani yoksa.
Yani böyle. Ama ne yiyeceğimizi bilmiyoruz. Nurcan karar verecek buna.
Pizza.
Pizza. Pizzaymış. Pizza yiyoruz. Çok sağlıklı besleniriz bu arada. Yani asla.
Aa.
Evet arkadaşlar. Bal bir kedi var.
Bekle dur şey koyalım.
Arkadaşlar şöyle bir Sezar salata aldık. Hiçbir şey yaramıyor bu arada Nurcan'dan gördüğüm kadarıyla. Uludağ limonata. Uludağ limonata daha karın doyurucu <laughs> geldi bana şu an. Ay çok güzel çıkıyor. Buranın ışığı çok güzelmiş. Şimdi salatayı göstereceğim size. Çantanı düşürme dedi bana. Düşürecektim. Şöyle. Bir anda hepsi aşağı düşüyormuş. Şimdi yemek yiyeceğiz. Şimdi arkadaşlar. Bu ne sosu? Sezar sosu. Bunun üstüne dökeceğiz. Ama
Dikkat et.
şu ekmeği açacağım bir de ya.
Şöyle bir Sezar sos yapmışlar. Aa, enfes. Olala. Yemek de buz gibiymiş.
Bunu atacaksın. Bu arada gerçekten bu gibi.
<laughs> Yemek de buz gibiymiş.
İşte ben bunu sevmiyorum aslında. Neyse yapacak bir şey yok.
Şöyle bir şey diyeceğim. Sosu döktüm. Sezar sosu. Şimdi koyduk. Benim.
Başına şimdi çalkalıyorsunuz. Şöylelikle. Yani birazcık geri götüreyim.
Burada en sağlıklı yediğimiz şey yani bu hafta. Gerçekten öyle.
Beğenmedim.
<laughs> Kameraya da beğenmedim bir anda.
Beğenmedim.
Beğenmemiş. Ben daha yemedim bile. Şimdi açıyorum.
Hmm. Hiç beğenmedim.
Hiç beğenmemiş.
Soğuk çünkü ya.
Bakayım. Buz gibi.
Sos da güzel değil. <laughs> Ya bunu biliyorum bir soğuk olduğunu.
Keşke bunun yerine çubuk kraker arası yemeye devam etseydim.
Sarma alsaydı daha iyiydi.
Evet. Sarma daha iyiydi.
Sandviç alsaydı.
Ben diyorum bir şey çok sağlıklıysa onda bir şey var. Limonata daha güzel değil mi?
Daha içmedim.
Vallahi. Bu arada bizim sınav takvimimiz açıklanmış. Çok rahat bir sınav takvimi arkadaşlar. Yani rahat dediğim, bizim eskiden bir haftaya 8 tane sınavımız olurdu. Artık öyle değil. Allah'a şükürler olsun diyoruz. Yani o yüzden mutluyuz bir tık.
Ve erken şey açıkladılar.
Ve erken evet, bu noktada biz finale gireceğimizi 3 gün önceden öğreniriz.
Çok erken.
Yani pazartesi sınav mı var? Cuma günü bizim takvim. Ama yapılacak bir şey yok. Şimdi yemek yemeye devam edelim. Sonra kaldığımız yerden dönüşürüz. Geri dönüşürüz. <laughs> Geri görüşürüz. Arkadaşlar biz yemeğimizi bitirdik.
Haydi biz bu acı patates yerdik.
Şimdi en sevdiğimiz bölüm tatlı kısmı. Tatlı kısmı için çabalaşıyoruz. Ne yiyebiliriz tatlı? Nata mı dondurma mı?
Dondurma yeri burasıymış. Bakalım dondurma ne var? Şöyle arkadaşlar. Bir dondurma seçimi yapacağız.
Dondurma dondurma.
Arkadaşlar size bir şey tavsiye edeceğim. Eğer ay reklam yapmış oluyorum değil mi?
Evet, reklam yazmak zorundasın yani.
Reklam değil, bir öneri diyelim buna. Reklam değil mi?
Reklam değil, kendi paramla aldım.
Ben buna aşığım.
<laughs>
Ben buna aşığım bu arada. Yani marka vermiyorum. Marka vermiyorum deyip ürünü gösteriyorum. Vermedim ben.
İyi ki göstermedim.
Ağzımla söyledim.
Peki ben de buna zam gelmiş. Fark ettin mi?
Hayır, 49 lira olması gerek.
69, 60 bu arada. 49 değil, 50 ya da 60 falan da 69 olmuş.
Aa.
İnanmıyorum.
Biz ne alacağız şimdi?
Şu an bakıyorum dondurma galiba. Ya da işte nata falan.
Bence bir dondurma yiyelim ya. Abi nugget bitti, 2 tane kalmış. Biz şimdi dondurma alıyoruz arkadaşlar.
Ne nagır mı?
Aldığımızda oraları çekeriz.
Nagır o zaman.
Arkadaşlar biz şimdi yemeğimizin üzerine ben Magnum beyaz. O tabii ki her zamanki gibi nugger. Nuggercı o.
Her zaman gibi.
Şimdi dondurmalarımızı yiyelim. Ondan sonra bir şeyler yaparız artık. Yapabilecek hiçbir şey yok. Biz şimdi dondurmamızı da yedik. Şimdi güzelce otobüsümüzü bekliyoruz. Artık dönüş yoluna geçiyoruz. Akşam bu videoları editlemeye çalışacağım. İnşallah editleyebilirim. Size salı sabahı yayınlamayı düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak. Yani nasıl edit yapabilecek miyim onu da bilmiyorum yani. İnşallah yaparım. Yaparsam zaten 60 olur. Merhaba arkadaşlar, durum güncellemesi. Ben şu an metrobüse bineceğim. Marmaray'dan indim. Yani eve doğru gidiyorum. Zaten eve geçtiğimi de yani bu videoyu editlemeyi düşünüyorum. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Herkese bol neşeli, bol kahkahalı haftalar diliyorum. İnanılmaz güzel, bomba gibi enerjik bir hafta geçsin. Herkese mutlulukla kucaklıyor. Sevgi dolu selamlıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki vlogda görüşürüz. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.